Doktor Ahmet Maranki hocamızı coşkulu alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum efendim.
Şöyle. Gel. Evet. Evet. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun diyerek sözlerime başlıyorum. Abana Belediyesi'nin bir kültür hizmeti olarak başlattığı bu festivalde ilk açılışta sağlık hiç ötelenmeyecek bir şey. Sayın Yunus Başkanım da, Yunus Akgül Başkanım da benim en az bir 30 yıllık dostum. İstanbul'dan. İlk biliyorsunuz 4 yıl önce burada yine vermiştik. Bir de şimdi malum pandemiler vesaireler. Bugün de yine ötelenmeyecek bir şey. Sağlıklı düşün, sağlıklı beslen, sağlıklı yaşa konferansıma hoş geldiniz diyorum hepinize. Evet, bugün aramızda Murat Aydın Başkanım burada. Kendisine hoş geldin diyoruz. Zeytinburnu Belediye Başkanımız. Yine meclis üyelerimiz, ilçe Zeytinburnu'na gitti aklımız. Biz 15 sene <laughs> beraberdik. Beykoz Belediye Başkanımız, ilçe başkanlarımız, muhtarlarımız, hepsi eskimez dostlarımız buradalar. Onlara da hoş geldin diyoruz. Evet, buralarda yerler var. Oturun arkadaşlar. Bakın. Gelin buralara, ayakta kalmayın. Oturun. Buralara oturabilirsiniz. Evet. Biliyorsunuz sağlıklı yaşamak zor. Ülkemiz pek çok pandemiden geçti. İşte malum bir takım sıvı uygulamaları yapıldı. Şimdi bunun daha çok zorlukları var. Onlardan da nasıl kurtuluruz? Bunun kısa kısa formüllerini de yine sizinle paylaşacağız inşallah. Tabii bütün bu bilimleri ben şuna inanmışım.